Evet. Ee, laboratuvarları büyütecektik biz. Şu alanı açtık hatta. Buraya taşıyacaktık. Çalışan kampüste çalışanlara uygun pek çok iş var. Çalışan işi almaya çalış diyor lan. Niye ki? Ha. Ama Türkçesi varsa daha iyi olur.
Students are asked not to ask questions.
<clears throat> Türkçesi varsa daha iyi olur. Bu oyun üç yüz lira ama Game Pass'te var bu arada. Bilginiz olsun. Bir işçi alalım. Ee, işçiye ihtiyacımız varmış, tamirciye. Çoğu insandan daha hızlı yürüyor. Çabuk acıkıyormuş. Bu ne? Çoğu insana daha yavaş yürüyor. Tuvalet benimki çoğu insana daha yavaş yürüyor. Tamam. Bu daha makul. Şimdi amfi yapmamız gerekiyor. Bizim burayı açtık değil mi? Nereye lan? Ha, şurayı açtık. Derslikler burada. Güzel bir tasarım lazım bize. İyi geceler. Bölüm yükselt abi, beş puanımız var. Aa doğru dedin onu. Yükseltemiyorum ki. Veremiyoruz. Hmm. Sağ tarafta bir amfi var.
Hard work may or may not pay off.
Sol tarafa bir amfi koyarsak. Sanal gerçeklik laboratuvarını bir tane daha koyarsak. Yeni bölüm de açmayı ama görevlere gidiyorum ya ben yeni bölümden çok. Açabiliyoruz mu? Yeni bölüm yok. Seçilebilir bölüm yok. Şöyle yapacağım. Kopyala. Ee, kapı nerede lan? Burada. Tamam. Böyle gitmiyor. Oradan gitmez. Şunu şöyle bir koy hocam. Tamam. Bir tane amfi istiyor buraya. Oyun tam ne olarak? Kampüs, kendi, kendi kampüsümüzü kuruyoruz. Yurtları var. O, oynadıkça öğrenirsin ya. Anlarsın. İzledikçe.
Frequently asked questions. No, your chicken should not be pink.
Şuraya bir tane daha. Orada ne var la solda? Buraya da amfi koyalım. Şuraya nasıl olur amfi? Şu araya peki nasıl olur? Olmaz mı bu araya? Kapatıyor mu kapıyı? Ha, kapatıyor. Hmm. Şuraya koyalım.
Heh, tamam, çok güzel. Bir tane de amfi koyduk. Beyin emcikleme odası orada, evet. Bir tane amfi koyduk. Diyor ki şimdi bir bölümü dördüncü seviye geliştir. Onu zaten yapıyorduk. Sanal normallik okutmanı al iki tane daha. Okutmanlar. Bu ne? yüzde yirmi beş şansla ilham veriyor. Çoğu insandan daha yavaş yürüyormuş ama. Alalım ya, bir şey olmaz. Ne olacak ki? Bir tane daha alacağız. Bir tane de normal. Çabuk acıkır, yere çöp atar. Siktir lan. O nasıl öğretmen? Tuvalet mehmeti çoğu insandan daha iyi hızlı azalır. Kişisel hijyene aşırı dikkat eder. Çoğu insana daha yavaş yürüyor. Yok. Yere çöp atar. Geç. Yok mu iyi bir şey ya? Yeni başvuru gelsin. Dur bakayım. Yavaş yürüyorsa derse geç kalır. Tabii canım. Böyle öğretmen mi olur? Ha. kırk yedi veriyoruz ama. Uf. Roket gibi hoca.
University gives you a bright future and clouds it with debt.
Oyun yeni mi? Dün çıktı aynen. Akademik yılı başlat. Artık başlatabiliriz. Evet. Ekstra bir ihtiyacımız var mı peki? Şu an tatildeler ve öğrenciler tatilde bile burada takılıyor bak. Öyle bir kampüs. Bak görüyor musun? Bak bak kop kop parti yapıyorlar yurtta. O yatak niye kalkık oğlum? Bu Sims'te de oldu aynı şey ha. Görüyor musun? Üniversite gibi üniversite oğlum bro. Yine bulmuşsun kendine göre bir oyun. Oyun çok güzel ya. Oyun aşırı güzel. Oyunun amacı ne? Özür dilerim öbür yandaki hatamdan yüzünden. Sen ne yaptın lan öbür yayın? İlkin çok tanıdık geldi. Oyunun amacı kendi kampüsümüzü kuruyoruz. Kendi okulumuzu, kendi üniversitemizi. Burada sanırım öğrenciler oturmaya yer bulamıyor artık. Değil mi? Büyütmemiz lazım.
Staff are reminded to be inspirational.
Bir başlatalım ya. on beş puan harcanabilir. E harcayamıyorum ki. Vermiyorsun ki puan. Nasıl yapacağım? Başlatacağım mecbur.
Now taking students for virtual normality.
Sürekli soru sormuştum. Hala daha aynı soruyu mu soruyorsun? Dün yayını izledim, <laughs> soru soru hala devam aynı soru.
Students should check in before trying to learn.
Yurtta farklı bir bina taşısan daha iyi olmaz mı? Evet, çok daha iyi olur. Hatta şurasını düşündüm ben sonradan.
The timetable is not written in stone.
Ama buranın amacı şeymiş.
Still, we're not changing it.
Kapalı alanda böyle e, yağmur falan yağdığında oraya kaçmaları içinmiş meğerse. Öyle diyorlar. Ama bence yurdu farklı bir yere taşıyabiliriz, evet. Ya aynı bunu alıp bu karşıya taşıyabiliriz. Hatta direkt taşıyabiliriz bunu. Kütüphanede iki konuda görevli ihtiyacı doğdu.
Ha, dur alalım. <clears throat> Çoğu insandan hızlı yürür. Tuvalet mermisi çoğu insandan daha yavaş hızlıdır. Kişisel tamam, kişisel sıkıntı yok. Devam. İzleyerek bir şey elde edemiyorsun. Dinleyerek et. Yani sen dün hatırlıyorum. Sen hiç mantıklı sorun yok dedin. <clears throat>
If you hear this, please drink some water. Thank you.
Yurdu ya da tamamen bir alanı yurt yapabilirim. Ne diyorsunuz ona? Şu alanı mesela böyle. Komple orası yurt olsun gibi. O zaman ne yapalım biliyor musun hacı? Düşünüyorum bir dakika. Planlama düşünüyorum. Evet Görkem. Ne yapalım biliyor musun? Dur düşünüyorum. Kütüphane orada, yurt orada olsa, şu araya sosyal alan yapmış olsak. Hmm. Bunu yıl sonunda değerlendirelim. Tamam mı? Şu an bir kalsın. Oynamayalım şu an. Yanlış bir şey yaparız sonra bir şey olur. Sanal gerçeklik laboratuvarı gerekli projeksiyon ne? Yeterli kudoş bulunmuyormuş ha. Küçük yer değil ya. Büyük büyük yere yurt yapmak istiyorum ben. D N A posteri yapıştır. Ha, şuraya da yapıştıralım gel. Aha. Al şöyle dağıttım her yere. Değerleri artsın. Dekorasyonları koyunca da değerleri artıyor. Bak burada projeksiyon var. İşimizi görüyor orada bayağı.
Students are reminded to be in two places at once.
Resepsiyon varsa girişe koyuyoruz. Şu anki yatakların yere öğrencileri ve sosyal alanları. Resepsiyon yok. Üniversite direkt. Oyunun okulun kaçıncı yılı? üç galiba. dört dört dört. Yatakhaneye evet yıl bitince yapacağım ya. Şu an değil ama yıl bitince. Ha bunun yatmaya bir bak kanka. Günaydın. <laughs> Yok ee, game game ne ya? Xbox game, neydi lan ismi, ismini unuttum. Game Pass'ten aldım. Ot- otuz lira veriyorsun Game Pass çıtırında.
<clears throat> üç yüz lira verilir mi oyuna? Bu oyuna. Hogwarts'ta veririm de buna vermem. O kadar da değil. Şu an yılın bitmesini bekliyorum.
Doctor, return to the hospital.
Bir hızlandır süreyi.
Thank you.
Yılın bitmesini bekliyorum agalar şu an. Bir öğrenci bilim masası odasına ihtiyacı var mı? Bilim masası ne oğlum? Ha, bunu koyamıyorum ki ama. Ya buraya koy diyor da. Bak yine zararlı ot istilası ile karşı karşıyayız dedi. İçeriye bank koymadığım için. otuzda yapabiliyorum. Bu kokonat nasıl alıyoruz alacağız ya da. Bilim masası koymam lazım ya. Hogwarts kaçta mı? Ben beş yüzden aşağı olmaz diye düşünüyorum. Öğrencinin ihtiyaçlarını gideremiyoruz.
Tuition fees are expensive and education is priceless.
Bak çoğu ihtiyacı gideremiyoruz şu an. P C Plus'a gelecek gibi mi duruyor? Bence gelmez yeni oyun. Yeni oyunu çıkartmazlar oraya. Ben öyle düşünüyorum. Yani şu an bence yeni oyunu o şekilde alabilecek tek platform var. Xbox, Microsoft. Ona da verirler mi bilmiyorum yani. Ben mesela eğer oyun çıktığında Game Pass'e gelirse şaşırmam. Ama PlayStation'a gitmez. Şey Plus'a pardon. Plus üyeliğine. Buraya gelirse şaşırmam ama bunların almadığı şey kalmadı yani. Öğrenci tanıtım günü geldi yine. Sanal gerçeklik her daima süresi oldu. Buna kadar sonra yediye çıkar diyor. Kaç seviye ki? beş. beş. Var mı böyle altı seviye olan? Yoktur. beş seviye bura. Ne eklesek?
Students are reminded that some grades are personal.
Ne eklesek? D N A şeysinden koyalım azıcık. Arttı mı? Artmadı. Buraya koyayım. Arttı mı? altı oldu. Hmm. Şundan kodum.
Bundan kodum. Artıyor. Az buçuk bir şey kaldı. Şundan da kodum. Çiçek. <laughs> Her yer çiçek anasını satayım. Dur şu duvarı komple boyuyorum ya o zaman. Al hatta öğretmen masasının arkasına da koydum şöyle. Her yer D N A şeysi kalsın. <clears throat>
Distracted students should pretend that they're listening.
Olmadı. Daha ne yapabiliriz ki? Dezenfektan. Evet bitti. Ya şu puanı kullanmak istemiyorum. Puan bize lazım. Bundan yapamıyoruz. Bundan yapamıyoruz. Hadi be yedi ol. Hadi yine gel benim ol. Benim olmazsan kime giderim? Hah. Oldu. Çok güzel. <laughs> Oo, bak şimdi. Bölümümüzde seviyesini yükselteceğiz. Tertemiz.
Tuition fees may be spent on administrative bonuses.
E yükselmiyor bu. Niye yükselmiyor oğlum? O niye yükselmiyor? otuz istiyor. iki yüz doksan var. Kudoş. Aa. Ben direkt onu oraya verdim. Bölüm puanını oraya verdim ben salak gibi. Neyse. Bizim bir upgrade'e gitmemiz lazım acılar. Yetmiyor şu an. Çok öğrenci var. Lokma adam otomatı ekle. Nereye eklesek? Bizim bir upgrade'e gitmemiz lazım. Yıl sonunda bir upgrade yapalım.
Frequently asked questions. No, you can't have an extension.
İyi geceler canım. Bir upgrade upgrade yıl sonu. Sebzeci gel. Burası kermes oldu zaten. Helvacı helva, şeker lokum bu helva. O da mı çok küçük? Yo. O da makul can.
Nerede lan fen laboratuvarı? Her odaya ekliyorum abi. Ah. Şurada vardı bir de. Yo, bura V R. Geç lan. Okula sanat geliyor ustam. Okulu çok güzel düzenleyeceğim de. Yılın bitmesini bekliyorum. Bir yıl bitse çok tatlı yapacağım da okulu. Ha, şimdi de feni yedinci seviye yap diyor.
Frequently asked questions.
Yapamıyorum şu an. Bekleyeceğiniz acı.
No, I've not seen your frog.
Yılın bitmesini bekleyeceğiniz. Yıl bitsin, her şey çok güzel olacak. Oh. Şeker lokum bu helva. Yiyin okul bu helva. Helvacı helva. Rektör. Ha. Ben evet. Ee, bir şey yapacaktım ben. Ha. Gel. Sen şöyle takıl. Bir yere yerleşirsin. <clears throat> Küçük sana. Güzel.
Students are reminded to find themselves.
Mük. Yıl bitti mi? Az kaldı. üç günü kaldı. Sims dörtte Fenerbahçe forması mı çözdün? <clears throat> Bak. Yeni yılda şunu yapacağız. Bu tarafı kapalı alan. Bu tarafı full yurt. Bizim bir alan daha açmamız lazım da. Yok mu daha bir alan? Aa, alan yok. Nereden açacağız? Ha, açabiliyoruz. Burayı açın. Hacı. Burayı direkt yurt yapayım ben bak. Burası tam yurtluk bile. Nehir karşısında falan. Köprüden geçsin çocuklar. Tatlı tatlı. Orası yurtluk. Burası sınıf. Orayı bir açsınlar. Bir yıl bitsin bakalım.
The campus is expanding, even more than usual.
Kaç günü kaldı lan? Tamam. Bir gün daha var. Şey, iki gün daha var. Newton beşiği halledeceğiz. Burası benim için fazla şey, böyle bir şey falan yapmaz mı? Bu neymiş la bu? Bu neymiş la? Nereye koyacağım ki bunu?
Işık gibi bir şey de. Al öğretmenler odasına koyalım. Aa, koyulmuyor. Oraya nasıl koyulmuyor la? <clears throat> Aleykümselam. Ha, geçersiz oda.
We're sorry for the litter that you... Oh, sorry, that's mine.
Öğrenci odasına koydurtuyor. Kütüphaneye koydurtuyor. Ha. O zaman al. Çok saçma ama al. Ha. Hadi son iki gün. <clears throat> Bu yıl biraz bir tık sıkıntılı geçti ama daha iyi yapacağız. Lokumlu helva. Hızlandırmadık mı süreyi? Hızlandırmışız. Son bir gün kaldı. Kurban olam kalem tutan ellere. Çayım da bitti.
Announcement. Hitting the books doesn't mean what you think it means.
<clears throat> Hı, bitti. Ney bu? yirmi puan daha lazım. Bak salak gibi gittik ona verdik ya. Şimdiki camı kapattım da ondan sessiz konuşuyordum. Cam açıktı. Bir havalansın dedim. Yarım açık şu an. Şimdi planlamayı yapalım. Yatakhaneyi buradan alıyoruz. Bu tarafa taşıyoruz. Ee, odalar, sınıflar yine sağa sola dağıtırız. Sıkıntı yok. Ama sınıfları bir tık büyütmemiz lazım. Yani küçük laboratuvar yetmiyor. Olmadı bir tanesini taşıyıp şuraya taşıyıp büyütürüz. Ee, şunu da büyütürüz.
We're approaching the end of the academic year.
Sonra şuraya kapalı alan yapacağız. Yağmurlu alanlar, yağmurlu durumlarda buradan ee, sığınsınlar.
Try not to worry.
Yağmur alanlarında sıkıntı yaşıyorlar. Onun haricinde ekleyeceğim bir şey yok. Her bir bölüme bir bina ver. Olur, o da olur. İyi geceler canım. Zararlı ot dediği şey işte yağmur yağınca bunlar içeriye girmek istiyor, giremiyorlar.
The academic year is starting soon.
Heh, bitti.
Was there anything you wanted to do?
Evet. İyi, yine yirmi mezun. Güzel.
İyi, fena değiliz lan. İyi tamam.